Merhaba arkadaşlar, bugün ben sizlere Freeze Screen Video Capture'ı anlatacağım. Freeze Screen Video Capture aslında kolay indiriliyor, kolay yükleniyor. Bunun kullanımını size açıklayacağım. Freeze, eğer sizde Google varsa tabii ki Google Chrome açık. Gezginlere tıklıyorsunuz. Ve işte şu anda mouse'u gösterdiğim yerde Freeze Screen Video Capture 1.2 indir diyor. Tıklıyoruz. Direkt zaten Google Chrome olduğu için direkt altta gösteriyor. Evet, buna tıklıyoruz. Evet diyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Evet diyoruz.
Abi gelsene.
Evet, durdurduğum için özür dilerim. Evet, devam edelim. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Tabii bunları okumamıza gerek yok. Next diyoruz. İstediğiniz yere kaydetmek istiyorsanız, yani browse, yani nereye kaydetmek istiyorsanız. Ben program files'ı yükleyeceğim. Next. Bir tane daha çıkıyor. Bunu da isterseniz tekrar istediğiniz yere ya da buradan da işte seçebilirsiniz eğer başta koymak istiyorsanız ya da koymamak istiyorsanız. Ben koymak istiyorum. Next. Böyle bir şey çıkıyor. Install diyoruz. Evet. Kısa bir süre içerisinde bekliyoruz. Böyle bir şey çıkarsa yani sizde çıkmayacak. Çünkü bende bu yüklü. Yani sizde çıkmaz. O yüzden yok say diyorum. Sizin demenize gerek yok çünkü siz daha ilk defa yüklüyorsunuz. Aslında ben de yüklemez çünkü bende olduğu için biraz zor yani yükler. Sizde asla böyle bir şey yok. Sonra işte direkt açılsın mı diyorsunuz ya da açılmasın mı? Böyle açılmasın. Anlarsınız siz. Açılmasın, ben açılsın diyorum. Finish diyoruz. Sonra zaten direkt masa üstüne geliyor. İşte bakın direkt açıyor. Tamam diyeyim. Sonra zaten direkt çıkıyor işte. Şimdi ise burası aslında çok kolay. Record dediğimiz zaman
Takmaya'dan mutfağın yıldızlarına yeni mi yeni, çeşitli mi çeşitli, lezzetli mi lezzetli puding.
şuna şöyle bir şey çıkıyor. Şunu diyelim örneğin ben böyle almak istiyorum ya da siz şeyin full hepsini alabilirsiniz.
Sevdiklerinizin tadı çok sevilir.
Ben böyle almak istiyorum.
Takmaya.
Şu anda burayı çekiyor.
Oo, lezzete
Aslında şu anda konuşabiliyorum ama şu anda çekiyor. İşte pause dediğiniz zaman durduruyor. Burayı duruyor. Sonra işte stop dedikten sonra bunu istediğiniz yere yüklüyorsunuz.
İşte ben istediğim yere yüklüyorum. Siz istediğiniz yere yükleyebilirsiniz. İşte direkt yüklüyor. Şu anda burayı çekiyor. Nasıl şu anda konuşabiliyorum ama şu anda çekiyor. İşte pause dediğiniz zaman, evet, gördüğünüz gibi çektiği için bu kadar kolay. Evet, Options'tan da normal region veya fixed region dediğiniz zaman buraların boyunu, enini ölçebiliyorsunuz. Ben normal region diyorum. Kendisi direkt seçiyor. Buradan da videonun Microsoft Video'dan mı çeksin ya da başka bir videodan mı çeksin? Ben Microsoft Video diyorum. Burası da tam olarak burayı bilmiyorum ama siz gene de bir onu araştırın ama ben bilmiyorum tam olarak. Audio yani ses, record audio dediğiniz zaman siz kendiniz söylüyorsunuz. Eğer demek istemiyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Yazarak söylüyorsunuz. Format yani hız. Yani en düşük istiyorsanız, yani yavaş hareket istiyorsanız 11'lerde, orta istiyorsanız 22'lerde, çok hızlı istiyorsanız 44'lerde. Ben 22.05 kHz ve Straight 16 biti istiyorum. İşte burası da record pause, yani aç kapa da hangilerini istiyorsanız seçin. Ben F7 stop, F8 bende. İsterseniz hani başka harfler de var. Yani onlar. Sonra off diyorsunuz ve buraya bastıktan sonra tekrardan yapabiliyorsunuz. Ondan sonra zaten record dediğiniz zaman işte mesela şöyle aldınız. Mesela diyelim pause dediniz, pause'a bastınız, durdu. Sonra stop dediniz, kapattırdınız, tıkladınız. Mesela diyelim pause dediniz. Bu kadar. Herkese iyi akşamlar.
Sadece 100 yen. Bu fırsatı Uçak biletlerinizi 99 liraya varan indirimlerle alın.
Görüşürüz. Evet.
Için Parafly boşluk bırakıp DC.